Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on beş yirmi bir Eylül arası sevgili boğaları neler bekliyormuş? üç tane destemden ikişer tane kart çekip yani toplamda altı tane kartı sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Aynı zamanda sevgili boğalar, sevgili takipçilerim, pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Sorularınızı hazırlayın. Beni desteklemek isteyen tüm takipçilerimi, dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk kartımızda sevgili boğalar için başlayalım. Asaların dörtlüsü sevgili dostlar. Para, mutlu hayat, sonuç. Kısa motto. Diyor ki bir takım şeylerin çözüme ulaşacağı dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda vay dünya kartı bir de üstüne. Diyor ki uzun zamandır beklediğim bir şey veya üzerinde çalıştığım bir şey, planladığım bir şey. Bunun sonuca ulaşacağı. İşte vizeniz vardır, işte vizenin çıkacağı. İşte diploma sınavına girmişsinizdir. Diplomanızı almanız gerekiyordur. Diplomanızı alacaksınız veyahut işte iş görüşmeniz vardır. İşte olumlu geçecektir. Vatandaşlık görüşmeniz vardır. Olumlu cevaplar olacaktır sevgili dostlar. Aynı zamanda ev alma ile alakalı bir takım yeni planlamaların yapılacağı dönem. Hatta bazıları için sürpriz ev alma sevgili dostlar. Aynı zamanda sevgili boğalar için diyor ki e, negatifinde aslında çevreden destek görememek veya evde birazcık böyle huzursuzluk yaşanabilir ve bir takım ipler kopabilir diyor. Negatifinde de sevgili boğalar için. Evet sevgili boğalar, geldik en eski desteme sevgili dostlar. Kılıçların altılısı. Kupaların kralı. Aa, sevgili dostlar, bu dönem sizin için tam bir geçiş dönemi diyor. Yani kötüden iyiye geçiş. Siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı diyebilirsiniz. E, aklındaki, aklınızdaki bir takım problemlerin artık daha böyle net olacağı bir dönem sevgili dostlar. Deniz yoluyla bir yerlere gidebilirsiniz. Deniz yolundan birileri, su yolundan birileri sizlere gelebilir. Sevgili dostlar, e, mahalle, şehir, hatta ülke değiştirme bazı boğalar için veya bunun e, nasıl derler? Hayat planınızı değiştirecek şekilde bunun hayatınıza dahil olacağı, yani belki de ummadığınız bir şekilde yurt dışından belki de iş teklifi alacaksınız gibi. Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki iş veyahut aşk konusunda ufukta ayrılık var ise sessizce oradan ayrıl.
Bu dönem çok fazla merhametli olacağınız, aslında e, balanslı olacağınız bir dönem. Ama duygusal olarak özellikle birazcık iniş çıkış yaşayabileceğiniz bir dönem sevgili boğalar. Eğer bir partneriniz var ise partnerinizden çok fazla trip yiyeceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Ciddi anlamda çok fazla trip yiyeceğiniz bir dönem. Ee, ve e, bu dönem birazcık bazı insanlara karşı aynı zamanda mesafeli veya soğuk olabilirsiniz. Aa, birinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Eğer bu su grubuysa sevgili dostlar, yani e, yengeç, akrep, balık e, ve sizin hakkınızda ne düşündüğünü merak ediyorsanız diyor ki sana karşı birazcık mesafeli şu an. Haydi bakalım, geldik sevgili boğalar için en es en eski demişim ya. Minnoş desteğe. Vay. Kupaların üçlüsü. Şeytan. Şeytana uyma bu dönem. Sevgili boğa diyor. Sevgili dostlar, bu dönem kutlama yapacak kadar mutlu olacağınız bir takım olaylarla karşılaşacağınız dönem. Ve aynı zamanda yani bu şey de olabilir sevgili dostlar. Belki sürpriz bir evlilik teklifi ve işte evlilik hazırlığı başlangıcı. Nişan, söz hazırlığı başlangıcı veyahut işte arkadaşlarla keyifli vakit geçireceğiniz bir dönem. Bu dönem kendinizi birazcık şımartacağınız dönem fakat aşırıya kaçmamanız gereken bir dönem. Atıyorum yani çok uzun süredir mesela diyet yapıyorsunuzdur. Arkadaşlarınızla bir çıkarsınız. Hangover. İpin ucu bir kaçar. Diyet bitti gitti. Bu dönem herhangi bir şeyin aşırısına kaçmamanız gereken bir dönem sevgili dostlar. Diyor ki herhangi bir şeye bağımlılık eşiğin çok düşük. Dilek dilerken çok dikkat et. Kendi dileğinin kölesi olma ihtimalin çok yüksek. Bir takım şeylere bahane bulma. Sen kurtulmak istemiyorsun diyor. O yüzden de karar alırken e, dikkat et diyor. Cesaret et bir takım şeylere. Bakın şeytanın önündeki kadın ve erkeğin boynunda zincirler var. Fakat zincirler gevşek arkadaşlar. Yani istese çıkartıp atabilir. Erkek de kadın da. Diyor ki sen istemiyorsun. Bahane bulma. Bu dönem birazcık kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Ee, kısıtlanmış hissedebilirsiniz iş konusunda veyahut aşk konusunda sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, sizler için on beş yirmi bir Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Sevgili dostlar, Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.